Dünya sultansını bana kalmadı. Dedim yare gidem, nasip olmadı. Dedim dosta gidem, nasip olmadı. Ağlama gözlerin, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerin, Mevla kerimdir.
Bu kimler bu?
<coughs>
İyi söyleyemedin.
Ama yavaş yavaş düşüyor forma.
Bak, sen söyle
Düşüyor ha, düşüyor.
Al bakalım.
Hı, al sütün de içinde.
Sütünü iç ki sesin şöyle bir kendine.
Bu makul.
He, dur, dur.
Ben ayrılmazdım, felek ayırdı.
Kastamonu'dan söyle.
Ben ayrılmazdım, felek ayırdı. Ağlama gözlerin, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerin, Mevla kerimdir.
Güzel söylüyor. Ya, var ol, var ol.
E şimdi boş ver. Tokatlıya ne diyeceksin sen şimdi? Terledin.
Oğlum, sizin gibi daha dün çıkan bebeklerden değilim ben.
He.
Ben dün mü çıktım?
He yaşa.
Yaşım 82.
He.
Tam çağındasın.
Tam çağında öyle mi?
Tam çağındasın.
Lan benim yaşıma girse sen yere girsin ya.
Bak nasıl doğru söyledi.
<laughs> Ne girdi sana?
<laughs> Ulan ben kaşınıyor
Kaşınıyor kaşınıyor.
Kaşınıyor değil mi?
canım.
Osman Aga.
Yarrak gibi adamsın sen.
Yok bir ara gazı yerinde bir sövsün sana.
Kim?
Sen.
İşine gelmedi değil mi? İşine gelmedi.
Ne biçim konuşuyor?
Osman Baba.
He.
Hala bu kaşınıyor. İyileşmeye başladı.
Kaşınıyor diyorsun ya işte.
Kaşınıyor ama az kaldı değil mi? Az kaldı.
Ha, az kaldı değil mi ha?
Tamam, hasta, onun hastası.
Bakayım sağlamsa bakayım.
Bak bak bak.
Sor bakayım neyi varmış?
Sana bu Yaşar'dan bundan çektiğin ne Allah'ını seversen ya.
Peki Yaşar'la aran nasıl senin?
Yaşar'ın götünün gidişi kat'i surette gitmez.
Gitmez.
Mami.
Ha.
Merhem sürmedin mi?
O şimdi her bir kimsenin yanına otursa söverek konuşuyor.
He. He. He.
Aynen aynen.
Daha yeni mi tanıştın?
10 billi 10 billi.
Fakat ağzını burnunu kıran olmamış. Eğer ağzını burnunu kıran olsa o kelimeyi ağzına almaz.
Doğru.
Tamam mı yani?
Tam bir orospu çocuğu ya.
Orospu çocuğu değil, ne gibi hem de.
Sana niye küfrediyor?
He, öyle yap.
He Osman Baba.
He?
Sana niye küfrediyor?
Ya oğlum amına sikemiyor geliyor bana söylüyor. Ne diyeyim ben?
Doğru diyor adam. Geçen buna milletin içinde diyor ki amına kodumun adamı diyor ya buna.
He. Oy bu da.
He.
Ya amına kodumun oğlu diyor.
Ha.
Lan dedim ben de, lan amına kodumun kavası dedim ben de.
Vay.
Hak etti, hak etti.
Ama bu da kaşınıyor, bu da.
Yok, yok buna yok.
Bu da kaşınıyor.
Hüseyin ağa sen olmasan burada ben o çatarım değil mi?
Sen ona bir tane çat.
Ne yapacaksın?
Olmaz, olmaz.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Çat çat.
Ben bilirim söylerim.
Ne yapacaksın?
Ben bilirim söylerim.
Anasına bir tane söyle.
Ayrı mı?
Anasına bir tane söyle.
He, ne var?
<laughs> Oy, olmuyor, yakışmaz.
Olmaz olmaz.
Uymaz.
Sen bir türkü daha söyle.
Ha, uymuyor, uymuyor.
Senin ağzın bozuk bir kere.
Ulan senin kaynanan amına koyma.
<laughs> Anamı es geçti. <laughs>
Eyvah.
Anasına sövmen. Yok.
O hak etti, hak etti.
Sövmen sen varsın.
Olsun fark etmez. Sen bir tane söyle.
Yok.
Gel.
O hak etti, hak etti.
Sövmen.
Ya tamam benim babaannemdir ama o hak etti.
Söyle. İkinizin de anası bir o zaman.
Yok yok onun anası benim babaannem.
Baban da mı?
Babaannem, babaannem, ninem, ninem. Onun anası benim ninem.
Ha, tamam.
Bir tane sövsen bir şey olmaz.
Dur.
O ikimizin de anasını bir zannetti.
Dur şimdi.
Bir tane söv onun anasını. O kaşındı kaşındı.
Sen bana söversen ben de sana söverim.
He tabii.
Lan amının otomatik yerini çıktı.
Sen niye bu kadar bozuksun? Hı?
Süt içti ondan. <laughs>
Sen yaşını başına almış adamsın. 85 yaşına gelmişsin. Ondan sonra diyorsun sen...
Senin
Dur.
He.
gireceğin götün amına koruna.
Vereceği götün mü? <laughs> Göt mü vereceğim sana? <laughs>
Sen cehennemisin. Cehenneme gideceksin öldüğün zaman.
Kim gidecek?
Ben diyorum.
Sen de cehennemin kapısının nöbetçisi sen misin?
Evet.
Benden de böyle senin amına koruna.
Sor hele sor. Anan sağ mı de. Hele bir sor anası sağ mı?
Hak etmiyor mu ya?
La sen bir sor sor hele. Anan sağ mı de. Hele bir sor.
Anan sağ mı?
He he.
Babamsa.
Ha, gördün mü? Hadi bakalım.
Babam da seni siksin.
Ha?
Baban ananı sikememiş ki.
Seni sikecek işte.
E anasını sikme de bu nasıl oluyor?
Öyle ya.
Kim bilen kimden?
<laughs> Piç de yaptı bize.
Belli değil.
<laughs>
Kim bilen kimden?
E piç mi diyor yani şimdi sana?
Ya belli.
Belli mi?
Osman Baba.
Belli diyor. Ha, belli.
Benim dedem var ya acayip sikiciydi.
He?
Benim dedem var ya acayip sikiciydi.
Ha.
Sağlamdı yani. Dede.
Sağlam mı?
Oo dedem sağlam sikiciydi.
Bekar mı?
Dedem dedem.
He, yaşar mı diyor.
Giden.
He dedem.
Bekar mı giden?
Yok yok bekar değil. Dede öldü öldü.
Daha sağlam diyorum bana.
Ama sağlam sikiciydi.
Öldü mü? Sağlam mı gitti?
Oo.
Yani seni bulsa seni sikerdi.
Sağlam sikiciydi. Köyde kimi bulmuş sikmiş.
Ha.
Köyde kimi denk getirmiş düdüklemiş.
Oğlancı, oğlancı o.
Hayırdır erkencisin?
Ben götürüyorum ya.
Ha.
Yılmaz abi niyetlisin.
Belki sana bir şey soracağım.
Bana bir şey sorma. Konuşmuyorum bundan sonra.
Bilemesen ayva yedik.
Abi arkadaşın değilim.
O zaman kalk git.
Arkadaşın değilim senin.
Konuşmuyorum ha.
Kalk git o zaman.
Arkadaşın değilim.
Konuşmayayım da.
O zaman kalk git.
Sen yarrak gibi adamsın sen.
Bana da dokunma.
Sen yarrak gibi adamsın.
Yarak götüne girsin.
Girmez.
Ulan.
Am kaç kıllı?
Aha dur şimdi.
Amkas kıl.
Bana niye soruyorsun?
Dur şimdi.
Am kaç kıllı soruyorum sana.
42,5 kıllı.
Benim sen dibini doğmuş yarağımı yemiş. Ben söylerim de sen iyi dinle.
Ha söyle bakayım.
Çünkü dağda am yaratmış kullarım çıksın diye.
He.
Ortasında dil bırakmış eğri gitmesin diye.
He.
202.047 kıllı, ortası dilli sulu şeftaliye benzer.
He.
Sağ yan kapağı, sol yan kapağı, kurtların dediği gibi kopan yatağı nizamiye kapısı nöbetçi olmak.
Vay yarabbim be.
Çektin değil mi hepsini?
Evet.
Osman Baba bunu internete vereceğiz.
Ne diyeyim?
Sen acayip meşhur bir adam olursun.
Evet.
Çok sikilecek denk gelir sana.
Vallahi çok tıklayan olur ha.
He.
Osman dayıya mı tıklayan
Vallahi benim gibi adama
E tabi.
olur?
Osman dayıyı dürterler oradan.
götümün otomatik yiyeni sikerim.
Sen bak.
Benim gibi adama posta koyalım.
Bak sen yarrağı yedin.
Biliyor musun sen beni?
Videoya çektim. Televizyona çektim. Televizyona vereceğim seni.
Kimi?
Doğru.
Rezil olacaksın sen.
Seni. Doğru başbakana gidiyor.
Televizyona senin götlekliğini mi götlekliğini?
Al.